Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda çok önemli, yeni, taze bir ön satış platformundan bahsedeceğiz. Oldukça potansiyelli olduğunu düşünüyorum. dao maker tarzında bir platform, yani oraya stake edip karşılığında güzel ön satışlar alabileceğimizi düşünüyorum. Platformun ismi Infinity Pad. Evet, birçoğunuz da biliyor zaten, ben iPad yani Infinity Pad token'ı da geçtiğimiz haftalarda alımını yapmıştım. Çünkü potansiyelli bir proje olduğunu düşündüm ve şu anda Infinity Pad platformuna gireceğiz, inceleyeceğiz ne gibi projeler var, ne gibi ön satışlar var. Coin ön satışları potansiyelli mi, uzaya gider mi, kaç x yapar, buna bakacağız. Ondan sonra da kimlik doğrulamamızı yapacağız. Sisteme yani web sitesine kaydolacağız. Daha sonrasında nasıl stake ediyoruz, ne kadar Infinity Pad token koymak lazım, yani ipad token koymak lazım. Buna yakından birlikte bakacağız. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Hepinizin bildiği gibi dao maker oldukça yüksek potansiyelli coin ön satışlarının yapıldığı bir platformdu. Ve bu dao Maker'ın desteklediği projeden bir tanesi Infinity Pad'di arkadaşlar. Ve aşağı indiğimizde buradaki önceki ön satışlara baktığımızda Infinity Pad'in yirmi dört katına çıktığını görüyoruz ön satış fiyatının. Evet, yirmi dört katına çıktığını görüyoruz. Binance Smart Chain Blockchain üzerinde olan bir proje ve token total supply'ı bir milyar adet. Peki şimdi Infinity Pad'in sitesine geldiğimizde görüyoruz burada fundraising, vault ve support kısmı var. dao Maker'a benzer bir proje. Buradan ne yapacaksınız arkadaşlar? Register yapacaksınız. Ben yaptım. Hızlı bir şekilde register yapıyorsunuz. Daha sonra mailinize onay maili geliyor. Oraya tıkladıktan sonra gelip buradan sign in yapabiliyorsunuz. Buradan da gelip stake yapmak var. İşte buy ipad var. Şu an buy ipad yok ama stake yapma kısmı açık. Daha sonra aşağı indiğimizde ilk e, projeleri hangileri? Evet, Kryptomon ve Bacon D A O gördüğünüz gibi ve Project X geliyor. Bacon D A O biliyorsunuz dao Maker'daydı. dao Maker'dan Infinity Pad'e kaydırdılar. Şurada dao Maker'da buradaydı arkadaşlar ve onu kaydırdılar Infinity Pad'e. Yani dao Maker ile Infinity Pad arasında paslaşıyor. Güzel bir partnerlik var arkadaşlar. Burada Kryptomon var. Bir güne açılıyor kaydı. Bacon D A O'nun da üç güne kaydı açılıyor. İkisinin de kişi başı alım miktarı beş yüz B U S D arkadaşlar, fark ettiyseniz. Burada e, B U S D stake ediyoruz. dao Maker'da U S D C stake ediyorduk. Şurada hemen göstereyim. Öyle bir fark var. Çünkü dao Maker Ethereum tabanında olan, yani E R C yirmi tabanında olan bir projeydi ve burada gördüğünüz gibi U S D C stake ediyorsunuz. U S D C ama Infinity Pad'de arkadaşlar burada B U S D stake ediyorsunuz. Kişi başı beş yüz dolar alabiliyorsunuz. Sınır bu. Minimum maksimum rakam yok. beş yüz dolar alabiliyorsunuz direkt. Burada gördüğünüz gibi de beş yüz U S D C mesela burada da arkadaşlar. Böyle bahsedelim. Şu ana kadar tamamlanmış hiçbir satışı yok. Gördüğünüz gibi there are no companies funded. İlk satışlar olacak. O nedenle çok insanın bilmediğini düşünüyorum Infinity Pad'i ve çok insanın Infinity Pad token'ı almadığını düşünüyorum ve buraya gelip yatırım yapmadığını düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey var burada baktığımızda. Vault'a girdiğimde burada gördüğünüz gibi sadece üç milyon dolar stake edilmiş, yani lock. Bu önemli bir bilgi. üç milyon dolar. dao Maker'a baktığımızda size karşılaştırmak için göstereyim arkadaşlar Vault'a. dao Maker'da ne kadar stake edilmiş? Gördüğünüz gibi burada otuz dört milyon dolar stake edilmiş. Liquidity'de on bir milyon dolar var. Yani burada yaklaşık kırk beş milyon dolar varken burada arkadaşlar şu an sadece üç nokta iki milyon dolar var. Benim kendi yatırım görüşüme göre Infinity Pad'in önemli bir platform olacağını düşünüyorum ve şu an insanlar daha piyasada yok. Yani burada yok. Buraya bu ön satışlardan güzel kazançlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. O nedenle Bu videoyu çekmek, sizle paylaşmak istedim. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? Register olacaksınız, daha sonra sign in olacaksınız, daha sonra kimlik doğrulamanızı yapacaksınız ve cüzdan bağlamasını yapacaksınız. Şimdi ne yapacağız? iPad alıp MetaMask'imize göndermemiz lazım ki MetaMask'imizi daha sonra Infinity Pad platformuna bağlayalım. Peki iPad'i nereden alacağız? Şimdi ona geleceğiz arkadaşlar. Gate nokta i o'dan iPad alıp cüzdanımıza göndereceğiz. Ama ona geçmeden önce arkadaşlar gene önemli bir ön satış, genel önemli bir hype'ı yüksek olan bir ön satıştan bahsedeceğim. TrustPad platformunda olan N F T Pad. Bununla ilgili video yaptım. Tweet de atmış. Çekilişle verilecek ve biliyorsunuz Beanstarter yedi x yaptı hemen e, bir iki hafta içerisinde. O yüzden bu projenin de e, on x civarında yapacağını düşünüyorum. Yani N F T Pad'in de. N F T biliyorsunuz iki bin yirmi birin hype konusu, popüler konusu ve bu platformda N F T Pad platformu kişi başı maksimum minimum bir sınır yok. Gene iki yüz dolar alabiliyorsunuz. Şöyle bir durum var. İlk elli kişi, yani şu liderlik tablosundaki ilk elli kişi direkt garanti alıyor. Geri kalan dört yüz elli kişiyi rastgele çekiliş yapıyorlar. Yani siz de whitelist için bu videonun aşağısındaki linke gelip oradan tıklayıp whitelist'e kayıt olabilirsiniz. Ben arkadaşlar şu an on bin küsür puanım var ve amaç aslında ilk elliye girmek. İlk elliye girmek için de yardımınıza ihtiyacım var. Onun için siz de kayıt olacaksınız. Videonun açıklamasındaki whitelist linkinden kayıt olursanız ilk elliye Expert Kripto ailesi olarak girmiş oluruz. Tweet de atmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son üç gün olduğundan bahsettim. Bu arada iki gün kaldı. Yani bugün ve yarın var. Yarın son gün katılmak için buradaki katılım linkinden gelebilirsiniz. Gene Expert Kripto Twitter hesabını takip etmiyorsanız Expert Kripto Twitter hesabını da takip edebilirsiniz diyelim. Ve arkadaşlar ne yapacağız? Infinity Pad alacağız Gate nokta i o'dan ama önce ben Binance Smart Chain Scan'den Infinity Pad'in kontrat adresini kopyalıyorum ve MetaMask'ime yapıştıracağım. Buradan geldiğimizde Smart Chain'i seçiyoruz. Aşağı indiğimizde arkadaşlar Add Token diyoruz. Buraya kopyaladığımız şeyi yapıştırıyoruz. Direkt iPad ve on sekiz diye çıkıyor zaten. Gördüğünüz gibi sıfır iPad var. Add Token'a basıyoruz. Şu an yani e, MetaMask Smart Chain'imizde iPad ekli. Burada gördüğünüz gibi sıfır. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Gate nokta i o'ya geleceğiz ve buradan iPad'i bulacağız. iPad'i bulduktan sonra da alımı yapacağız. iPad Gate nokta i o borsasında listeli. Siz de arkadaşlar Gate nokta i o borsasına üye olmak isterseniz indirimli kayıt linki videonun açıklamasında var. Oradan gidip bütün borsaların indirimli kayıt linkini görebilirsiniz. İndirimli kayıt linkinden kayıt olunca ne oluyor? Komisyon indirimi oluyor. Ömür boyu geçerli oluyor arkadaşlar. Buradan baktığımızda iPad U S D T paritesi var. Buradan bu pariteye baktığımızda da şu an sıfır sıfır kaldı. Biz aldığımızda sıfır yirmilerdeydi. Yani iki, iki buçuk x yaptı şimdiye kadar. Buradan gene alıp değerlendirebilirsiniz. Bunu aldıktan sonra ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz arkadaşlar, MetaMask'inizi kopyalayıp direkt Gate nokta i o'dan bu MetaMask'inize gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bahsedelim. Daha sonra geldik. Ne oldu? Infinity Pad diyor ki register olduk. Login yaptık. Yani girdik siteye. K Y C dokümanlarınızı koyun diyor. K Y C dokümanlarınızı koymak için de Start Now'a basıyorsunuz ki başlayalım. Yani kimlik doğrulamamızı yapmak için. Buradan kimlik doğrulamamızı başlayın diyor. Begin Verifying diyor. Evet, bunu yaptıktan sonra kimliğimizi yükledik. Yani ben ehliyeti yükledim. Ehliyeti yükledikten sonra diyor ki yüzünüzü tanımak için devam ediyor arkadaşlar. Buradan Get Start'a basıyorsunuz. Sağa sola bakıyorsunuz. Sağa sola baktıktan sonra kamera sizin yüzünüzü algılıyor ve doğrulama işlemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi Verifying diyor. Ve daha sonra sizden oturduğunuz yere ait bir doküman istiyor. İşte bu su faturası olur, elektrik faturası olur. Bunun fotoğrafını çekip yüklüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi adresimizi yükledik ve adresi yükledikten sonra hemen K Y C yani kimlik doğrulama tamamlandı. Gördüğünüz gibi sizin kimliğinizi doğruladık diyor. Bu kadar kolay, yani iki üç dakika aldı arkadaşlar yüklemeyle birlikte. Evet, burada gördüğünüz gibi her şey tamam, başarılı bir şekilde yapıldı. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Gelip bakalım Vault'lar, stake'ler ne durumda? Portfolio, Connect Wallet, bunlara detaylı bir şekilde bakacağız. Connect Wallet'a bastığımızda MetaMask'imizi bağlıyoruz. MetaMask'imizi bağlamaya izin veriyoruz. Evet, Infinity Pad gördüğünüz gibi MetaMask'imize bağlandı. Burada gördüğünüz gibi daha sonra portfolio'ya geliyoruz. Burada portfolio'da ne istiyor bizden? B U S D stake etmemizi istiyor. Aynı D A O gibi gördüğünüz gibi B U S D stake etmemizi istiyor ve ipad stake etmemizi istiyor. Evet, buradan geldiğimizde Add Fund'a bastığımızda direkt Add Fund yapabileceğiz. Ya da ipad stake etmek istediğimizde gördüğünüz gibi ipad stake edebileceğiz arkadaşlar. Buradan daha sonra da açılan ön satışlara katılabileceğiz. Gördüğünüz gibi minimum miktar beş yüz yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Maksimum da bin B U S D yatırabiliyorsunuz. Infinity Pad böyle bir sınır koymuş. E, minimum beş yüz, maksimum bin yatırabiliyorsunuz. Daha sonra iPad Power'da da buradan da gelip yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada benzer dao maker mantığında diyor ki kazandıktan, eğer bir ön satış kazanırsanız diyor on gün içinde sizin hesabınız donuyor, yani soğuma süresine giriyor diyor. Ama yine ipad token yatırırsanız tabii ki yeni ön satışlara katılabiliyorsunuz. Ama insanlara adaletli olsun diye bir ön satış kazandıysanız geri kalan ön satışlar için on gün beklemeniz gerekiyor diye burada bahsetmiş. Ama dediğim gibi ipad token yatırarak ekstra, diyelim ki yirmi bin iPad token'ınız var, kazandınız. O tokenların soğumayı alıyor ama e, bir yirmi bin daha yatırdığınızda gene ön satışlara katılabiliyorsunuz. E, Infinity Pad'den de bu şekilde bahsetmek istedim. Binance Smart Chain üzerinde olan güzel bir ön satış, yani merkeziyetsiz borsa I D O platformu, ondan oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Ben ipad yatırımımı yapmıştım. Biraz daha arttıracağım ve bu ön satışlara katılmaya çalışacağım arkadaşlar. Size de bu şekilde paylaşmak istedim. Umarım aklınıza takılan sorular yanıtlanmıştır. Ama hala aklınıza takılan sorular varsa mutlaka bu videonun altına yazın. Bütün yorumları okuyorum. Elimden geldiğince de cevap vermek istiyorum. Tekrar videonun sonunda hatırlatmak gerekirse ön satışlar oldukça risklidir arkadaşlar. Mutlaka kendi riskinizi kendiniz bakın, ölçün, tartın, ona göre alın. Ama Infinity Pad'in güzel bir borsa olduğunu, güzel bir ön satış platformu olduğunu düşünüyorum. Ama dao Maker'daki olan olay gibi hacklendi mesela, iki bin dolarımız vardı. beş yüz doları verdiler. Geri kalan bin beş yüz doları bir ay içinde verecekler. E şimdi öyle bir durumda olabilir tabi burada ama Infinity Pad'in dao Maker'ın desteklediği güzel bir platform olduğunu düşünüyorum. Ne yaptık videoda? Birlikte en başından sonuna kadar kayıt olduk. İşte, e, kimlik doğrulamamızı yaptık. Cüzdanımızı bağladık. Cüzdanımıza ipad hesabını ekledik. Cüzdanını ekledik. Bunları adım adım sizlere gösterdim arkadaşlar. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.